Ekonomi, Sanayi ve Ticaret Bakanı Sunat Atun, Bendevi Palandöken Başkanlığındaki Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu heyetini kabul etti. Kabulde konuşan Palandöken, Konfederasyonu'nun tarihçesi ve çalışmaları hakkında Bakan Atun'a bilgi verdi. Palandöken, kardeş ülke olarak Türkiye-Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arası diyaloğun ve ticaretin gelişimi için çalışmalar yapıp eğitim ve mesleki eğitime ağırlık verileceğini ifade etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Türkiye kökenli yirmi bin kişinin vatandaşlık beklediğini ileri süren Palandöken, yaşam kalitesinin artması, iş güvencesi ve işsizliğin önlenmesi açısından vatandaşlığın önemli olduğunu savundu ve Meclis Başkanı ve Cumhurbaşkanı ile yapılacak görüşmelerde bu konuyu yeniden dile getireceklerini söyledi. Bakan Atun da kabulde yaptığı konuşmada ülkelerin siyasi ve ekonomik işbirlikleri yanında örgüt ve kuruluşların birbirleriyle olan ilişkilerinin önemine işaret ederek bakanlık olarak iki ülke esnaf ve zanaatkar odalarının yapacağı çalışmalara destek olacaklarını kaydetti. Sunat Atun, Kuzey Kıbrıs'ta bir KOBİ zirvesi planladıklarını ve zirveye Türkiye Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık'ın da katılacağını kaydetti.